Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Emma ba'd. Dersimize, sohbetimize, muhabbetimize hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Mahmud Efendi Hazretlerimizin yıllar önce yapmış olduğu sohbetlerinden derlenen kitabı okumaya devam ediyoruz. Dördüncü sohbetteyiz ve bir ayetin hemen üzerindeki paragraf şu andaki bugünkü başlığımız. Kafirler daima mağlup olmaya mahkumdur. Müminler de İslamiyet'i muhafaza ederek yaşarlarsa ve her şeyi Mevla'dan bilirlerse onlar için hep galibiyet vardır. Zira yardım ancak Allah Celle Celaluhu tarafındandır. Mevla'nın düşmanlarına meyletmedikçe yıkılmayız. Onlara meyletmek ve onların halleriyle hallenmekle koca İslam alemi zaafa uğramıştır. Rabbimiz din-i mübini İslam'ı yine başımıza tac etmekle eski kuvvetinden daha âlâ kuvvete kavuştursun. Amin. Ayet-i kerimede beyan edildiği üzere kafirlerin kalplerine korku, küfürleri ve şirkleri sebebiyle atılıyor. Allah Azze ve Celle şirke bir hüccet indirmediği halde onlar delilsiz olarak evhama kapılarak bu Mevla'nın ortağıdır diyerek iddiaya düştüler. Kendi elleriyle ağaçtan ve taştan yaptıkları putları Allah'a ortak ettiler. Böylece rahmeti ilahiyeden uzak oldular. Mağlubiyet daima onların kendilerinden ayrılmayan halleri oldu. Uhud muharebesinde Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem İslam ordusunu mevzilerine yerleştirdi. Sonra ordunun arkasında bulunan birazcık yüksek bir dağa Abdullah İbni Cübeyr isimli bir kumandanın beraberinde 50 kişiyi de okçu olarak tayin etti ve buyurdu ki: sizin vazifeniz burada bizim arkamızdan gelen düşmana ok atmak. Savaş bizim ister lehimize olsun, ister aleyhimize olsun. Ben haber gönderinceye kadar yerinizden ayrılmayacaksınız. Size söz veriyorum. Benim emrimi tutarsanız harbi kazanacağız. Ondan sonra harp ateşlendi. Allahu Teala Hazretleri müminlere cesaret, kuvvet ve fedakarlık verdi. Kafirlerin cesaretini aldı. Kafirler mağlubiyete doğru, müminler galibiyete doğru ilerleyince İslam ordusu işi bitirdikleri, savaşı kazandıkları zannıyla ganimet mallarını almak için teşebbüse geçtiler. Arkadaki okçular bunları görünce arkadaşlarımız ganimet alıyor, biz ne duruyoruz diye ganimete gitmek istediler. Kumandanları olan Abdullah İbni Cübeyr, durun, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bize buradan ayrılmayın buyurdu. Onun emrine muhalefet edemeyiz. Deyince onlar bu emir harp bitinceye kadardı dediler ve ganimete koşmaya başladılar. Sadece Abdullah İbni Cübeyr ve 7 okçu kaldı. Müşrik ordusu okçuların azaldığını görünce arkadan hücuma geçti. Önce Abdullah İbni Cübeyr ve 7 arkadaşını şehit ettiler. Sonra ordunun ardından girip önünden çıktılar. Bütün İslam ordusu tarumar oldu, dağıldı. Müşriklerden birisi Resulullah'ın yüzünü yaraladı, mübarek dişini şehit etti. Mus'ab bin Umeyr'i şehit eden Abdullah İbni Kümey isimli müşrik, onu Resulullah zannederek Muhammed'i öldürdüm diye bağırdı. Şeytan da insan suretine girerek dikkat edin Muhammed öldürüldü diye bağırdı. Böylece İslam ordusunun kuvve-i maneviyesi tamamen kırıldı. Ümitsizliğe kapılarak dağıldılar. Bu esnada Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem İleyye ya ibadallah, bana gelin ey Allah'ın kulları, nedir bu hezimet, nereye kaçıyorsunuz diye ashabı ikinci bir cihada çağırdı. Resulullah'ın bu daveti üzerine 30 kadar sahabe toplandı ve müşrikler dağılıncaya kadar onu himaye ettiler. Uhud Savaşı'ndan sonra ashab-ı kiram Medine-i Münevvere'ye döndüğü zaman müminlerden bir kısmı bu hal bize neden isabet etti? Halbuki Allahu Teala bize nusret vaat buyurmuştu dediler. Bunun üzerine Allah Azze ve Celle Hazretleri şu ayeti kerimeyi indirdi. Ayeti kerimemiz: Andolsun ki siz onun Allahu Teala'nın izniyle onları öldürürken Allahu Teala size olan vaadini ta ki siz korkaklık gösterip, yılgınlık gösterip, peygamberin verdiği emir hususunda çekişerek Allahu Teala size sevdiğiniz galibiyet ve ganimeti gösterdikten sonra isyan ettiniz. İçinizden kimi dünyayı istiyor, sizden kimi de ahireti diliyordu. Sonra Allahu Teala sizi imtihan etmek için sizi onlardan çevirdi de onlara karşı bozguna uğramış bir duruma düştünüz. Andolsun ki yine de sizi bağışladı ve zaten Allahu Teala müminlere büyük fazl-ı kerem sahibidir. Bu ayeti kerime de yine bunu teyit eder. Allah ve Resulüne itaat edin, birbirinizle çekişmeyin. Sonra korkuya kapılırsınız da kuvvetiniz gider. Bir de sabredin. Muhakkak Allah sabredenlerle beraberdir. Burada çok büyük ibret vardır. Şöyle ki bu muharebenin başkumandanı Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, erkanı Hulefai Raşidin, efradı sahabe-i kiramdı. Bunların hiçbirinde kabahat yok. Ancak okçulardan 43 kişi kötü bir niyetle değil de efendim bir zelle işlediler. Bu muhalefetleri küçük tutulmadı ve olan oldu. Yani Allahu Teala Hazretleri Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'de sadakat, erkanda sadakat, efratta sadakat görmesine rağmen kainatta en sevdiğim peygamberim, onun hulefası ve ashabı 43 kişinin yanlışından sebep mağlup edilmez buyurmadı. Ya ne oldu? Cenab-ı Hak kıyamet kopuncaya kadar bütün ümmete ibret olmak üzere lazım geleni yaptı. İşte biz de ibret alalım. Demeyelim ki bu kadar Müslümanlar benim sünneti terk etmemden, muhalefetimden dolayı zarar görmez. Cenab-ı Hak bir kişi içinde, 1000 kişi içinde böyle dersler verir. İnsan muvaffakiyeti muvafakatta aramalı. Düşünün ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin burada durun buyurmasına rağmen yapılan bu muhalefet az kaldı İslam'ın ortadan kalkmasına sebep oluyordu. Bu kadarcık muhalefet böyle yaptığı vakitte ya namaz kılın, oruç tutun, hacca gidin, zekat verin emirlerine karşı yapılan bugünkü muhalefetler Müslümanları ne büyük felaketlere sevk eder. Peki, Sakalı bırakın emriyle burada durun emri arasında fark var mı? Emreden kim? İşte Cenab-ı Hak Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme muhalefet etmeyen Müslümanların her işinin %100 rast geleceğini ve asla zarar görmeyeceğini bize anlatıyor. İnce anlayışlı olalım. Ya Rabbi, bu dersten ders almayı hepimize nasip eyle. Amin. Din-i mübini İslam'ın emirlerinden ne farz, ne vacip, ne sünnet, ne müstehap ve ne de edep terk edilemez. Edersek zararını gördük ve görüyoruz. Takva ehli olmak istiyorsak işte kitap, sünnet, icma-i ümmet, kıyası fukaha elimizdedir. Cenab-ı Hak başımıza herhangi bir meselenin, bir illetin gelmesini bekleyerek ondan sonra da akıllanırız, toparlanırız anlamında yapacağımız hareketleri bize yaptırır. Ama önemli olan sıkıntılı duruma düşmeden toparlanabilmektir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin emrine harfiyen uymaktır. İşte burada anlatıldığı gibi 43 tane sahabe-i kiram efendimizin işlemiş olduğu bir hatadan dolayı aleyhissalatu vesselam Efendimiz yaralandı ve mübarek dişi şehit edildi. Müslümanların o manevi kuvvetleri kırıldı. Biz kimiz ki? Burasını iyi düşünelim. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.